Bugün sizlere ağrı ve beyin cerrahisi ilişkisi nedir onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmekte yarar var. Ağrı kendi başına bir hastalık değildir. Ağrı bir belirtidir ama bunu ileten sinir sistemidir. Dolayısıyla vücudun herhangi bir yerinde olan ağrı öncelikle sinir sisteminin uyarılarak kişinin durumun farkına varılmasına neden olan bir belirtidir. Ee, baş ağrıları genellikle e, yüksek tansiyona bağlı olmakla beraber bütün sistemik hastalıklarda ve enfeksiyon hastalıklarında baş ağrıları görülebilir. Beyin ve sinir cerrahisi ile ilgili olan baş ağrıları ise ya beyin kanaması ya beyin dokusundaki iltihabi olaylar ya da beyin tümörlerinde görülme ihtimali olan belirtilerden bir tanesidir. Bir de yüz içerisindeki sinirin, yani trigeminal sinirin ağrısı vardır ki bu da yüzün alın bölgesi ya da şakak bölgesi ya da çene bölgesinde, ağız çevresinde trigeminal nevralji adını verdiğimiz bir ağrı türü vardır. İşte trigeminal nevralji de trigeminal sinir adını verdiğimiz sinirin herhangi bir şekilde çevreden etkilenmesiyle ortaya çıkan bir ağrı türüdür. Boyun, omuz, kol ağrıları genellikle boyun omurgalarındaki değişiklikler ki bunların başında fıtıklar gelir. Bunlar da ağrı nedenidir. Sırt ağrılarında yine omurganın e, sırt omurlarıyla ilgili bozukluklar, şekil bozuklukları, skolyoz veya fıtıklar da görülebilir. Bel, bacak ağrıları, e, bunlar da genellikle bel omurlarından kaynaklanan çeşitli şekilsel bozukluklar, romatizmal hastalıklar ve tabii ki beyin cerrahisini ilgilendiren bölümü bir bel fıtığı söz konusuysa ya da omuriliğin çevresinden çıkan, kemik dokudan çıkan bir takım tümörler sonucunda ağrılar olur. İşte bu nedenle vücuttaki bütün ağrıların bir nedeninin araştırılması gerekir. Beyin cerrahisi de bu konuda ağrının kökenini ortaya koyup tedavi yöntemlerini size sunan bir branştır.